Merhaba arkadaşlar, Ahmet San'la İmkansız İşler serisine devam ediyoruz. Ben Fazıl İşler. Ahmet abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İstanbul maceralarından devam ediyoruz. Şimdi size yine bir gösteri merkezi desem, M K M Gösteri Merkezi. Nasıl bir hikayesi var?
Evet, şöyle şimdi benim anlattığım Park Orman, kabare gösterileri ağırlıklı yaptığım Maslak'taki mekan ve İstanbul Arena start ettiğim, başardığım ama içinde gösteri merkezi ve arenadaki fuck-up'ları dışarıya sıçratmadığım işler. Esasında şöyle bir hayal kurmuştum. Park Orman'da ayakta on beş bin kişilik etkinlikler, kabare bin bin beş yüz kişilik yemekli bar sistemli, artı bir tane tiyatroların yapılabileceği orta size konserlerin yapılacağı bir gösteri merkezi hayal etmiştim. Ondan Park Orman aynı anda yazın arena, kapasitesi farklı yazın çalışan, kışın ise bir iki tane, biri bin beş yüz iki bin kapasiteli, biri beş bin kapasiteli kışlık yer hayal etmiştim ve hepsini aynı anda, yani nereden bakarsan bak yirmi bin yirmi beş bin kapasiteli çeşitli mekanlar hayal etmiştim. Ona göre de ortaklık finansman yol haritaları çizmiştim. Biri de şu an Mustafa Kemal Kültür Merkezi diye adlandırılan M K M. Orası merkezi bir yer, biraz ters bile olsa bana göre merkezi bir yer. Önce oranın arazisini hazineden belediye, Beşiktaş Belediyesi'ne kullanım hakkını verdirdim. Sonra Milli Emlak Genel Müdürü'ne gittim.
Nasıl var dediniz?
Doğan Cansızlar, tanıştım. Ben İstanbul'da bir gösteri merkezi projelerim var. Belediyelere yardımcı olalım. Belediyeler işbirliğinde bir işler olsun. Ne yerler gösterebilirsiniz? Doğan Cansızlar, çok işte o Turgut Özal'ın verdiği vizyon, kültür sanat hayatına, renklilik perspektifine, kararlılığına bürokratlar da uyuyor. E, bürokrat teşvik belgesini bile oturup neredeyse kendi yazacak, eksikliği el yazısıyla düzeltiyor. Bunlar ülkenin gelişmesi için bürokratların gösterdiği şeyler. Yoksa bana sağlanan özellikler değil, çünkü esas riskleri alan benim. Yani ne oluyoruz? İstanbul'da fuar ve gösteri merkezi sorununu çözüyoruz. E, teşvik vermek zorundasın. Yani çadır ithalinde vergi alma gibi.
Vergi alırsan olmuyor. Halbuki kültür hayatının gelişmesi lazım. Bunu Ahmet San düşünmüş, sunmuş, e, finansman montajını yapmış, riskini almış. Aynı şekilde de Doğan Cansızlar'a, Milli Emlak Genel Müdürü'ne, kapısına Ahmet San diye gitmiş. Proje güzel, inancım güzel, yol haritam güzel ama yine yani kimse gel al demediği için yaratmak zorundasın. İş kapasitesi yani Sezen'den Kenan'a, Tarkan'a, Bura on tane insana iş İstanbul'da yaratmak zorundayız. Dolayısıyla insanları ortaklıklarla müteşebbisliğe sokuyoruz. E bunun için yer lazım. Araziyi bulduk, tahsis ettirdik. Üst kullanım hakkı için bir bedeller yaratmak lazım. Beşiktaş Belediyesi'ne Sabah grubundan reklam destekleri verdirdim. Kaynağı yaratıp üst kullanım hakkını aldırdım. Sonra da yine kaynak yaratarak Beşiktaş Belediyesi'ne satın aldırdım. Yani olmayan köşedeki gecekondulu araziyi temizletip belediyeye Sabah grubu Dinç Bilgin'den kaynak yarattırarak reklam bütçesi dahilinde belediyeyi arsa sahibi yaptı. Sonra belediyeye dedim ki burada gösteri merkezi olması lazım. E, niyetim de bu, sebep de bu. Ama iki belediye başkanı değişti bu süreler, yıllar aldı. Yusuf Namaoğlu belediye başkanı oldu. Dedim ki Sabah grubuyla burada o zaman KISS markası vardı. Kistanbul diye bir proje yapacağım. Belediyeye olmayan çingenelerin doldurduğu gecekondulu arazi temize çıkardım, size T C tapusu kazandırdım. Şimdi lütfen ihaleye çıkın, bir proje, gösteri merkezi olsun bin beş yüz kişilik Beşiktaş hayatına, artı bunun finansmanı içinde yanda ticari üniteler olsun. Carrefour, Marfour, Migros o zamanlar yer arıyorlar. Orası da şey. Projeyi bile bedelsiz hazırlattım, verdim. İhaleye çıkarttım. İhaleye çıkan insanlar olmazsa ben Adnan Polat o zaman Polat İnşaat, Carrefour'u yapmış Fulya'da, Carrefour veya bir alışveriş merkezini. Orası Adnan'a dedim ki gel burası muhteşem. Dolayısıyla ben size ihaleye girecek bir insan bile hazırladım. Benim arzum ne? Burası Beşiktaş Belediyesi'nin bin beş yüz kişilik bir yeri olsun, kültür kazansın, belediye bir gelir olsun. Ben üç yıl beş yıl burayı ekskluzivli münhasıran kiralayayım bir gelir taahhüt ederek. Bu bir ticari, kimine göre peşkeş, bunların hepsi hikaye.
Bir çeşit yap işlet devret gibi bir şey aslında.
He?
Yap işlet devlete benziyor.
Hayır hayır.
Değil mi?
Arazi verdirdim. İhaleye giren olmazsa alternatif verdim.
O yapıyor, ben yapmıyorum. Bitmiş işi de peşinen garanti vererek İstanbul Gösteri Merkezi işleticisi olarak ben size yılda şu kadar para garanti ediyorum. Olmayan arazisini bulup, sahiplendirip, ihaleye çıkartıp ne olması gerektiğini önüne proje veriyorum. Amerika'da bunu yapmaya kalksan on milyon dolar istersin yani. Teşvik ediyorum belediye bir şeyi sahibi olsun, ben de işleteceğim mekan olsun. Çünkü o yatırımı yapmam mümkün değil. İhaleye girdiler, birileri kazandı, bitti. Belediye başkanı sırra kadem bastı. Telefonlarıma çıkmamaya başladı. Kapısına girdim, arka kapıdan kaçtı. Belediye kendi işletiyor M K M'yi, ne olduğunu gidin görün. Halbuki ben beş yıl iki yüz gün kışın bin gün çalışma garantisi verdim Beşiktaş Belediyesi'ne. İstanbul diye şirket de kurdum. Dinç Bilgin karısı, kızı, oğlu, bir de Cüneyt Ortam, KİS grubunun başında olan kardeşim. Her şeyi hazırladım, sırra kadem bastılar.
Sözleşme yapmamış mıydınız?
Hayır abi, yapman için yeri olması lazım ama ben anlaştım. E hadi tamam bitiriliyor, sözleşme yapalım, dur Ahmet, bur Ahmet, dur Ahmet, dur Ahmet, sonra da sırra kadem bastı. Yani koskoca belediye başkanı, Çingenelerin gecekondusundan haberi bile bir olmayan arazi sahibi yaptırtıp projeler verdirip şey oluşturdum. Kültür merkezi ve sırra kadem basarak M K M işte nasıl çalıştığını yıllardır herkes görüyor. Dolayısıyla buradan nereye gelmek istiyorum? Yine benim o büyük vizyon hayalimi gerçekleştirmek için doğru partnerlerin olması lazım ama diğer saç ayaklarında doğru planlaman lazım. E, e, Salak Ahmet e, belediyeyle anlaşsaydın ama olmayan yatırımın nesini anlaşacaksın? Gerekirse ihaleye çıkar. Yani orayı varsa başka biri beş yıl için bin gösteri garanti edip bir de Kiss T V günde otuz spot düşünsene. O yüz bin spotluk bir yayın. üç yüz altmış beş gün otuz spordan üç bin, onla çarp otuz bin, elli bin devasa bir Beşiktaş Belediyesi Mustafa Kemal Kültür Merkezi falan ki İstanbul o zaman M K M değil. Dolayısıyla heyecan çok güzel ama bazen lüzumsuz koşmamak da lazım. Onun için bütün müteşebbis kardeşlerime hangi iş dalında olursa olsun bu işi planlı, yola çıktığın insanlara da dikkat etmek gerektiğine inanıyorum. Ne oldu? O belediye başkanı da ikinci seçimi kazanmadı. Bir gün zaten aynı berberde karşılaştık.
Dedim ki başkanım ne oldu? Hiç olmazsa bir makamınız olurdu, bir daha seçim kazanırdınız. Beşiktaş'a da devasa bir aktivite, çalışan bir aktivite merkezi kazandırmış olurdunuz dedim. Bir lafımı da esirgemediğim için, gizli saklı da bir şey yapmak istemediğim, yapmadığım için her bir şeyin de burada anlatmamın nedeni, çünkü hala bana bazı arkadaşlar geliyor falan belediye falan. Mesela ben Büyükçekmece'de bir iş yapıyorum. Yani bu bambaşka bir hikaye, onu zaten bir kitaba dökeceğim falan. Dolayısıyla aman müteşebbislik benim zamanımda imkanlarım, onun için bazı şeylerden vazgeçtim. Oyun kurucuydum ben eğlence sektöründe ve kurmak istediğim projenin saç ayaklarıyla ilişkilerim vardı. Kuvvetliydi ve zırhlanmıştım. Ondan başarılı ama M K M projesi benim için bir fuck-up projesidir.
Gençler dikkatli olsunlar ama özellikle de belediyelerle çalışırken. Çünkü ilk defa duymuyorum bu hikayeyi Ahmet abi.
Tabii tabii şimdi hele aman belediye festivalleri falan batan firmalar var yani paralarını alamadıkları için.
Evet.
Heyecan, aşk, savaşçı olma falan iyi ama dikkat de etmek lazım. Çünkü öyle bir tokat ki seni bir daha alttan kaldırmayabilir.
Peki, çok teşekkürler Ahmet abi. Yeni hikayelerle devam ediyor olacağız.
Ben teşekkür ederim.
Lütfen Sapien'e abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu yeni hikayeleri dinlemek için. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.